Sevgili Başak Burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Eylül ayı diliyorum. Başaklar yine her zamanki gibi Satürn'ün Merkür Retrosu'nun istilasına uğradılar. <laughs> Yani şimdi hayatım Eylül ayı biraz açık konuşacak olursak sıkıntılı. Başak'a çok fazla işlemiyor çünkü Başak zaten sıkıntılarla yaşıyor ve onlarla besleniyor. Onları cımbızdan çeker gibi çekiyor, yapılandırıyor, dönüştürüyor. Kendi aleyhine kullanacak kadar zeki bir burç olduğunuzu zaten biliyorsunuz. Hani bunu tartışmaya gerek yok hayatım. Şimdi ayın birinde hemen Satürn hayatım oturuyor. Senin şimdi bu ders alma evinde, yani ilişkilerin de aslında biraz sorgulandı. Satürn burada diyor ki Başak, biz aylardır, yıllardır bir şeylerin peşinden koşuyoruz. Bir şeyleri oldurmaya çalışıyoruz. Ya Başak, biz neyi oldurmaya <laughs> çalışıyoruz? Bir işi mi, bir aşkı mı? Ya da bir şeyi mi yani? Dışsal koşullara bu kadar niye bağlıyız? Oysa ki bizim kendimizi dönüştürmemiz, ruhsal yolculuğumuza çıkmamız ve kendimizi tanımamızla ilgili ben sana dersler verdim diyor. Kim diyor bunu? Satürn diyor. Satürn'ü şey olarak düşünün arkadaşlar. Satürn bir evin bilir kişisidir. Hani birçok evlerimiz vardır astrolojide. Birinci evimiz vardır, bilmem sanat evimiz vardır, aşk evimiz vardır, meşk evimiz vardır, işte iletişim evimiz vardır falan filan. Bu Satürn bizim bilge evimiz. Yani zaten Merkür Retrosu da yönetici gezegeni olduğu için Başak her şeyi kırı kırk gelen ve günün sonunda da gerçekten istediğini alan, ne isterse onu yapan, hırslı, mücadeleci, iyi. Onun dışında hayatı da gerçekten doğru algılamış bir burçtur. Şimdi bütün bu resimlere baktığımda tek algılamadığın şey Satürn orada işte bunu soracak sana bu ay Başak. Diyecek ki ya Başak, bunlar boş işler Başak. Başak, bunlar dünyavi işler Başak. Sen koşturuyorsun, koşturuyorsun, koşturuyorsun ama sen bir şey aramıyorsun. Sen kendini arıyorsun. Sen öncelikle bir kendini bul. Sen öncelikle bir kendine gel. Ya Başak öyle aptal saptal da gereksiz fedakar da bir burç değildir yani. Hani yeteri kadar, idari kadar, dengede kalan. Aslında farkında olmadan da kendisini dönüştürmüş bir burçtur. Hayatım şimdi Eylül ayı ilahi adaletinde çalıştığı bir ay.
Evet çalıştın. Evet yıprandın. Evet aşık oldun. Evet bazı şeyler yordu. Ama burada Satürn diyor ki ben sana öğrettim Başak. Ne yapman gerektiğini öğrettim. Şimdi benim görevim burada bitti. Sahnede sen varsın. Şimdi sen bana göster. Başak sen ne öğrendin? Başak, ben sana bir kere çok değerli olduğunu, özgüvenli olduğunu her defasında hatırlatıyorum. Ki hatırlatmama da gerek yok. Sen zaten bunun farkındasın. Bu malzemelerle biz şimdi ne yapalım? Hadi gel dönüşelim. Sıkılmadın mı yıllarca aynı kısır döngüde durmaktan? Artık bir kabuğundan çıksan mı? Bir böyle bir ben sana pas attım, sen de kendine gelsen de biz şu işleri bir yoluna koysak, sorumluluklarımızla yüzleşsek olmaz mı diyor Satürn. Bu arada birçok Başak'ın doğum günü, doğum gününüz kutlu olsun sevgili Başaklar. Yani her şeyin en güzelini, hepimiz her şeyin en güzelini hak ediyoruz. İnşallah çok mutlu olursunuz senelerce. Ahmet Kaya'nın çok güzel şarkısı, doğum günü şarkısını da bütün Başaklara armağan ediyorum. <laughs> Bu arada deli gibi bir Ahmet Kaya hayranı olarak hep bütün doğum günlerinde arkadaşlarıma o şarkıyı gönderiyorum. Sizlere de o şarkıyı armağan ediyorum sevgili Başakçığım. Hayatım şimdi Satürn bunu söylerken Merkür ne diyor? Bakalım. Şimdi 2 Eylül'de bir Merkür Retrosu var. Merkür senin yönetici gezegenin değil mi? Zeka gezegeni, iletişim gezegeni. Merkür geri giderken ne olur Başak? Eskiler döner. Eski olaylar önüne çıkar. Şimdi burada ilahi adaletin de çalıştığını düşünürsek eğer, kim sana ne yaptı? Seni üzdüler mi? Bir köşede ağlattılar mı? Boşu boşuna hakkını mı yediler? Ya bir iş yaptın da yaranamadın mı Başak? Ya da sen mi bunları yaptın? İşte bak burada hesaplaşma dönemi başlıyor ayın ortalarında. Ve ben şunu rica ediyorum ya. Bir hesaplaşmalar falan filan, yüzleşmeler ya da böyle oh canım, yani oh canıma değsin değil de <laughs> Allah'ım şükürler olsun varlığını bana gösterdiğin için. Hani bu olayı o kadar bekliyordum ki diyen Başaklar lütfen yorumlara yazsınlar. Aynı şekilde tabii ki ilahi adalet olduğu için Başakların hepsi sütten çıkmış ak kaşık mı? Tabii ki değil. Yani başkasının hakkına giren Başaklar da varsa, birilerini de sağlarda sollarda üzdülerse onlar da ilahi adaletin tokatını yiyecekler. Şimdi iletişim gezegenimiz ne der bize? Kadersel döngüdeyim der. Kadersel döngüde ben senin kontrolün dışında, çok seversin kontrolü <laughs> Başak. Bu kontrolden bir çık. Sen bana bırak. Hayatım ayın ortalarında biraz panikleyebilirsin sen yani. Bir iş konusunda bir belirsizlik, hiç sevmezsin belirsizlik. Havada kalan bir şey sevmezsin.
Mışları sevmezsin, muşları sevmezsin. Bununla sınanabilirsin. Bak buna hazırlıklı ol. Yani Başak zaten bunu çok iyi yönetebiliyorsun aynı zamanda. Başak'ın takıntılı ve obsesif olması çok önemli değil. Çünkü onunla kurduğu ilişki oldukça güzel. Çünkü öyle alıştılar ve öyle yaşıyorlar. Bazıları çok profesyonel bir ilişki kurdu onlarla aralarında. Öyle tıngır mıngır idare ediyorlar. Ama hayat diyor ki Merkür Retrosu böyle gitmez Başak. Her şeyden korkarak, her şeyi böyle belirsizlik, acaba yarın ne olacak diyerek geçmez. Belirsizliklerle sınanıyor Başak. Yani atıyorum bir ortaklıklı bir şey imzalayacak, karar veremiyor. Doğru cevap gelemiyor. Yani Satürn orada biraz yavaşlatıyor. Bir ilişki yaşayacak Başak, yaşayamıyor. Yani karar veremiyor. Öyle mi olsa böyle mi olsa falan filan. Yani ne kadar sana hizmet etmeyen duygu varsa ki Başaklara bu duygu hizmet etmiyor. Bu kadar hani her şeye kafayı takmak, her şeye belirsiz bakmak. Bu duygu hizmet etmediği için gökyüzü o alanı bir kapatıyor. Niye? Çünkü bak şimdi hayat. Bir de aynı zamanda dolunayımız var. Bu dolunayda Başaklarda herkeste evlilik bitiyor, ilişki bitiyor. Çünkü dolunay dediğimiz zaman bitiş demek ya hani. İş biter, kariyer biter, o biter, bu biter. Peki Başak'ta ne bitiyor biliyor musun hayatım? Başak'ta bir inanç bitiyor. Bak bu güzel. Hani o inanç hangi inançsa, hani tam bir şey yapacak Başak, o inanca sığınıyor. Ama öyle yaparsam, ama böyle yaparsam, ama şöyle olursa hani bir öngörüyor ya Başak. Başak'ın iç sesi kötüdür bu arada. Hep böyle olumsuz konuşur Başak'ın iç sesi. Bir hamle yapacakken bir şey durduruyor. Yani bir inanç kalıbı durduruyor. O inanç kalıbını alıyor oradan Merkür Retrosu ve Satürn. Aynı zamanda da Mars var ya hani eyleme geçmekle ilgili. O inancı bitiriyor. O inancı bitirirken Başak bunun farkında ol ve direnme. Çünkü yeni bir düşünce de gelmediği için Başak bir bocalayabilir. Çünkü eskisi hizmet etmiyor, yenisi gelemiyor. Dolayısıyla bir araf var ve bir belirsizlik var. O belirsizliğe bir teslim olsan. Tamam mı hayatım? Ne yapabilirsin? Meditasyon yapabilirsin. Olumlamalar yapabilirsin. İşte inançlara göre namazlar kılınabilir, dualar okunabilir. Bu süreçte biraz daha böyle maneviyata yönelebilir. Zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer ki biz bir şeyleri öngöremiyorsak, hiçbir şeyi öngöremiyorsak Bilinmeyene güvenmeyi seçmemiz lazım. Bilinmeyen bir şeye güvendiğinde gerçekten senin düşündüğünden çok daha iyisi sana gelecek. Çünkü burada Eylül'de biraz dedim ya hani çok yoğun karma çalışacağız. O sebepten dolayı da karma derken hani bir insanla yüzleşme, hesaplaşma okey. Bundan yararlanacak kısım başaklar da olacak ama %80, %90 başaklar düşünceleriyle, hareketleriyle, duygularıyla sınanacaklar. Duyguları değişecek başakların, bakış açıları değişecek başakların. Yani inançları değişecek. Biraz felsefi bakıyorlarsa biraz daha İslami bakabilirler. Çünkü din konuları da aynı zamanda gündemde. Ya da belirsizlikten çok korkan başaklar ona teslim olup bilinmeyene güvenecekler. Bu güzel bir dönüşüm hayatım. Şimdi 18 Eylül'de yine Merkür'ümüz var. Merkür hayatım biraz 5. evin hareketli senin bu Merkür'de. 3'te de biraz hareket var. Bu ne demek? İşte yurt dışı bağlantılı işlerinle ilgili bir haberler bekliyorsan onlar sonuçlanır. Ha bu arada şeyi söylemeyi unuttum ben hayatım. Uranüs 6 Eylül'de senin fevrilik yapabileceğin bir süreç olabilir. Ha bak bu güzel. Hani Satürn biraz gitmez ya. Biraz belirsiz bırakır. Uranüs işte oradaki belirsizliği alır. Hani teslim olduğunda, bilinmeyene güvendiğinde anilik getirir. Ani ne demek? Ani cevaplar, ani yoğunlaşmalar, işte ani haberler, bekleyemediğin, sabırsız olduğun konular oluyor Satürn'de falan. Uranüs öyle bir gezegen değil. Orada netsindir Uranüs'te, anisindir ve şeysindir yani, tamam hissedersin kendini tamamen. Orada yenilikler birdenbire gerçekleşir. Güzel bir şekilde gerçekleşir. Bazı başaklar evleniyorlar. Yeni ayımız var çünkü. Hızlı bir şekilde evliliğe giriş yapıyorlar. Uranüs aniliği çünkü orada simgeliyor. Ani bir ortam değiştirme durumları söz konusu. Ve dediğim gibi yine kadersel bir döngü ve karma dönemi olduğu için de yüzleşmeler meydana gelecek. Aynı zamanda Merkür Retrosu gerilediği için de geçmişten gelen, senin arkandan iş çeviren birileri varsa bunların işinin pazara çıkmasıyla ilgili çalışıyor gökyüzü. Yani kısacası Başakçım sen Eylül ayında biraz şey yapmak zorundasın. Akışa teslim olup ona güvenmek zorundasın. Kendi başına yapmış olduğun ve beceremediğin işlerde artık pes edip bilinmeyene güvenmek zorundasın. Gökyüzünün buradaki mesajı bu hayatım. Bütün Başakların tekrar doğum günlerini kutluyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Eğer bu etkilerden bir tane birkaç tane yaşadıysanız yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Kanalımıza da abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili Başaklar. Sevgiler.